Hepimizin değilse de yakınlarımızın bu kana ihtiyacı olabilir. Farkındalık yaratmak için yapılan bu çok iyi niyetli festivalin amacına ulaşıp topluma yararlı olmasını diliyorum.
Sevdadandır dedi annem aldı.
5. Cannes Film Festivali finalisti, birincisi İyi ki Varsın, Serkan Özmüş.
Kızılay'ın 5. Uluslararası Cannes Film Festivali'nden böyle bir ödül almak benim için gerçekten çok kıymetli. Bir iyilik hareketinin içerisinde olmak, bir nebze de olsa bu iyilik hareketine katkıda bulunmak benim için çok önemli.
Talasemi ve orak hücre anemi hastaları düzenli kan aldığı için toplumumuzun bu konuda daha bilgili olması ve düzenli olarak kan bağışında olması gerektiğini düşünüyorum ve onları kan bağışına davet ediyorum.
Bir taraftan sempozyuma devam ediyor, bir taraftan film gösteriye devam ediyor. Yarın da güzel bir yürüyüşle kan bağışı etkinliğine sonlandırılacak inşallah. Bu anlamda Adana'da bir şölen havasında kan bağışı etkinliğine ve Cannes Film Festivali'ni biz sonuçlandırmış oluyoruz.
Kanser değil,
Biz güçlüyüz.
Solmasın,
Talasemi çiçekler.
Maskeme bakma, Saçlarımız değil, 3 tüp kan, 1 ünite kan,
Gözlerime bak. Biz güzeliz. Bir can. Üç can.